Arkadaşlar Backrooms oynuyoruz. Allah cezanı. Allah cezanı. Lan daha. Ama hemen beni yakaladı. <clears throat> Bu kadar basit yakalayamaz. Hello. Bir dakika. Oha, neredeyim? Şimdi şöyle için portal bulmalısın. Hemen aha aha. Portal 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 portal. Portal portal değil mi? Buldum işte. Bulamadın mı? Git. Dur şimdi. Aha aha, çıktı çıktı çıktı. Ama dur dur dur, ben nasıl geçeceğim? Ben yavaş gidiyorum. Çok yavaş gidiyorum. Hiç oynamadım bu arada. Aa, orada biri mi vardı? Arkama da önüme de bakmaya çalışıyorum. Bir de kasıyor bende. Evet, çok yavaş. Merhaba. <clears throat> Bir yer bulmaya çalışıyorum. Böyle sayı rakamların olduğu bir yer.
Ah, orada bir şey vardı. Adam bir yerden geliyor ama bana da göster. Allah! Ben çok yavaşım. Koşmuyor değil mi avatar? Ha, koşuyormuş, tamam. Çok koşmamı harcamak istemiyorum ama. Ay. Adam bir yerden çıkacak ama. <clears throat> Aman. Tövbe estağfurullah tövbe. Kız buradan nereye geçeceğiz biz? Ama şurada bir kapı var, oradan mı geçecek acaba? Geçecek şuradan. Ama bir yerde bulamadım ha. Şuraya koşak. Çok kötü bir yer. Başka kimse yok mu şu an canında? Biliyorum ama bulamıyorum ki varlığı. Aptal nerede acaba? <laughs> Merhaba. Çarpıyordum az kala. Maalesef şaka. Allah cezanı vermeye. Kız burası niye bu kadar karanlık? Allah cezanı vermeye. Geçtim. Red Panda diyor. Anlamadım. Red Panda kim? Daha fazlası çok yakında. What? <laughs> A, a, a. Bir şey diyeceğim. Bu hep böyle gidecek mi? Burayı hızlı hızlı geçmek istiyorum. Korkuyorum çünkü bir şey alırsa beni aklım çıkar. Aa! Aa, o kim? Adam da bir yerlerden geziyor ama. Arkamda biri mi var?
İşte kocan şaka değil. Aa, bir şey diyeyim mi? Nefes alışverişi duydum. Allah cezamı vermiyor. Ben niye bu oyuna giriyorum ki zaten? Hiçbir şey bulamadım daha ya. Biri bir şey mi yazdı? What? On... What? Lan? Bir şey diyeyim, bir şey geliyor. Oğlum bir şey titriyor burada ya. Ayak sesleri mi duyuyor? Ayak seslerimi duyabiliyor bence. Adam kör mü? Nerede bu ya? Anam. Lan? Lan? Aa! Aa! Lan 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 lan. Lan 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 lan. Lan geliyor lan, sıkıştım lan. Lan öldüm ya. Ama başa aldı. Ben o kadar ilerlemiştim. Şuraya hemen koşa koşa geçelim. Düz gideceğim bu kez. Gittikçe korkuyorum. Bak şu siyah yerden çıktı yaratık. Benim de aklım çıktı, farkında mısınız? Buraya mı gireceğiz? Adam bir şeyler yapıyor burada. Selamünaleyküm. Bir şey yok ki burada. Adam yüzünden öleceğim bu arada ya. Adama bakıyorum bir de. Şöyle yaptığımda daha güzel görüyorum her şeyi. O kim? Geliyor. Bye. Bir şey diyeceğim. Hiçbir yolu bulamadım.
Burası boş. Oğlum ben nereden geldiydim? Biraz mı? Oğlum her yer boş. Biz ne yapacağız burada ya? Hoş geldin Sude. O kim? Bir şey diyeceğim. Ya da demeyeceğim. Unuttum çünkü. Lan burada ne var? Burada yeşil yeşil bir şeyler var arkadaşlar. Buraya girelim biz. Aa, çok meraklı ananı satayım. Kanka gelme bence. Bulamazsın beni. Aa bak kameralar var burada. Biz burada ne yapıyoruz? Selamünaleyküm arkadaşım. Oh merhaba dedim. Bütün gün yaptığım şey bu biliyorsun. Ne yapabilirim yani? Yapacaksın böyle işleri arkadaşım. Bana yol göster burada. Ben ne yapacağım burada? Buraya çok yakınız yani. Lan. Lan. Bırakmıyor beni. Oğlum tuttu beni, bırakmıyor. Lan gidemiyorum ben. Nasıl gideceğim? Tam. Bu arada bir dakika okuyamıyorum. Bu arada bu düğmenin ne işe yaradığına dair bir fikrin var mı? Ne düğmesi aşko? Ver bana o düğmeyi. Bana ver o düğmeyi. Hemen bana ver onu. Şu mu? Düğme yok abi. Ben buraya niye geldim ha?
Biri yazıyor bana. Şu an bakamam. Altıma yapacağım çünkü. Çok korkuyorum şu an. Niye 4 kişi kaldı ya canlıda? Evet, 4 kişi kalmış. Bana yol gösterin. Gördüm. Anam ki. Lan. Hiç bu kadar küfür etmemiştim. Oğlum burası ne? Öcü gibi lan burası. Tövbe aşağı. Geçiyorum bir yerlerden de. Oğlum biz nereye geldik? Kanka de ki Melinay canlıda şu anda. Ses geliyor bir yerden. Aha. Lan. Ha ben burayı biliyorum. Dur şimdi o yeşil alana mı geçeceğiz? Burası saçmaymış biraz. Dur şimdi. Buradan düşerim ben. Hem de çok kötü düşerim. Ben buradan çok kötü düşerim. Düşerim, düşerim buradan. Düşerim, düşerim, düşerim. Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Lan. Burası neresi? Araç diyor. Ne aracı bu? Oyun oynuyorum. Ne yapabilirim yani sinyal kayıpsa? Atlayayım mı şuraya? Eşheden ne ilahe illallah ve eşheden ne Muhammeden abduhu ve Yok kanka girmeyeceğim ya şimdi. Oğlum niye etrafım siyahlı kaplı şu an? Adam buraya çıkmaya çalışıyor. Çıktım ben. Ne var burada ki? Oğlum adam ben... Tuzak mı kurdu? Bir şey diyeyim, burada hiçbir şey yok.
Oğlum biz niye buradan kaçmaya çalışıyoruz? Ne güzel oda işte ya. Neyini beğenmediniz buranın? Ben anlamadım sizi. Lan. Lan. Oğlum lan lan deyip duruyorum. Bug'a girdim. Buraya mı giriyoruz? Gir. Gir kapıya gir. Oğlum deprem gibi şeyler yaşıyorum. Gir bir yere işte ya. Aha. Aha. Oğlum burası neresi? Çok güzel lan burası. Benim evim olsun burası. Oğlum evden odaya giriş yaptık. Ne oluyor lan? What the... Ben küfür etmeyeceğim. Aha. Çıkış. Exit diyorsun işte. Bitirdik mi lan? Bitirdik lan. <laughs> Bitmedi mi daha? Lan bir yere düşüyoruz. Bitirdik lan. Vallahi bitirdik. Aha bitirdik işte. Bazı arka odaların içerisinde rastgele seviye... Dur bir dakika. Oğlum alta gir. <laughs> Aşkım. Oğlum ben kaldım burada. Bana yardım etsin biri. Ben nasıl çıkacağım? İmdat. Tutun beni. Oğlum ben kaldım burada, hiçbir şey yapamıyorum. Beni çıkarsın biri. Tut beni. Oğlum bana kafama eziyorlar. Tutun. Tutun beni. <laughs> Altıma yapacağım. Ben ne yapıyorum aşağıda acaba? Kendimle öpüşüyorum. Tövbe estağfurullah tövbe. Oğlum ne oluyor lan bana? Gidemiyorum da. Hazır filan yazıyor karşımda. Tut beni. <laughs> Adam da kafama basıp gidiyor ya.
Giremeyiz şu an. Oğlum ben giremem zaten. Bu ne oğlum? Ben kaldım burada. Yes, finalist yazıyor biri. Oğlum finalist olsun da beni kurtarın buradan. Benim best friendlerim var. Reset atamam oyunda. Reset atarsam hem en başa gider. Oğlum. Oyunun ne güzel yerine gelmiştim lan. Az önce yataktan düştüm. <laughs> Ya arkama yaslanıyordum. Boşa yaslanmışım. Ay. Çıkıyorum, neye girersek girelim. Dur oyuna dön diyeyim bir daha. Oğlum oyuna dönmüyorsun ki. Oğlum herkes bana bakıyor şu an. Hadi ben kapatır. Bay bay.
Evet, zencefilsin.
Welcome to Peace on Earth, where all your dreams come true. Play now.
Daha doğrusu zencefilli çaysın.
I sense fear in some of you.
Yine kim geldi ya?
There's nothing to be afraid about.
Ay senin chat'in ne zaman açıldı ki kanka?
Welcome to the happiest place on earth, where all your dreams come true. Indeed.
İnşallah herkes girmiştir ya.
You've entered the most astonishing game show on Earth.
Ya.
Players are divided into two teams. Winning team secures safety from elimination. Spend this time getting to know your team before the first minigame.
Ben kapatıyorum canlıyı.